Evet, söylediğimiz gibi Isuzu motor. Isuzu. Isuzu. Karavan yapmak için çok münasip. Şu arka bölümde böyle ufak bir bagaj bölümü var. Şurada ufak paslanmaları var ama çürük şeklinde değil, delik değil yani. Evet, şuradan anlaşılacağı üzere ben 1.78 boyundayım. İçerisinde ayakta durduğum zaman şu şekilde bir boşluk kalıyor. Ufak tefek şuralarda sürtmeler var. Bunlar yapılacak. Ona bakarız. Şu an şanzıman sökük olduğu için araba biraz yan yatık duruyor. Ön panjur var. O takılacak. Şu sürtme izleri gözüküyor. Ama kaporta genel olarak diri. Sadece şu sürtmeler, bunlar bir kaportacı çekerse bir de boyanacak. Şurada şu ufak bir paslanmalar var. Şuralarda da ufak tefek çürükleri var. Yani belki çok aşırı bir şey değil de böyle ziftli bir kaplama gibi bir şeyle kapanabilir yani. Şuralarda o bir paslanma şeklinde, yani delik, çürük değil. Evet, vaziyeti bu.